Merhaba, sınavda çıkacağını öngördüğüm, sınav için olmasa bile severek dinleyeceğinizi umduğum metin üzerinden konu anlatımı serimizde bugün Orhan Kemal'in Grev adlı eserindeki Harika Çocuk adlı hikayemiz var. Toplumcu gerçekçi hikayelerin genel özellikleri. 1930'larda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde güçlenen toplumcu gerçekçilik akımı 1930-1940 yıllarında Türk Edebiyatı'nda da taraftar bulmuş, şiirde, romanda, öyküde bu anlayış doğrultusunda eserler verilmiştir. Sabahattin Ali ve Sadri Ertem'in eserleriyle ortaya çıkan ve esasen Anadolu köy ve kasabalarının sorunlarını anlatan toplumcu gerçekçi hikaye, 1930'ların sonunda Kemal Bilbaşar ve Samim Kocagöz gibi yazarlarla alanını genişletmiş, eserlerin temaları çeşitlenmeye başlamıştır. 1950'lerde toplumcu gerçekçi anlayışla yazan Fakir Baykurt ve Talip Apaydın gibi yazarların eserleriyle köye ve köy hayatına ilgi daha da artmıştır. Bu yıllarda köy olgusu eserlerde daha farklı bir şekilde ele alınmaya çalışılmıştır. Köy enstitülerinde yetişen köy kökenli yazarlar konularını daha çok toprağa bağlı insanların hayatlarından alan eserler yazmışlardır. Anadolu köy ve kasabalarına yönelmişlerdir. Toplumcu gerçekçi yazarlar realizm ve naturalizm akımlarının etkisinde kalmışlardır. Bu sanat anlayışında yazarlar okuyucuyu kendi düşünceleri doğrultusunda yönlendirmek isterler. Yani sanat eserleri belli görüşleri ifade etmek için araç olarak kullanılır. Olaylar ve kişiler bir düşünceyi doğrulamak veya haklı göstermek üzere düzenlenip anlatılır. Eserler konuşma diliyle yazılır. Kahramanlar bölgesel ağızlara göre konuşturulur. Bu anlayışa sahip yazarlar gözleme dayalı betimlemelerde ve ayrıntıları yerinde kullanmada oldukça başarılı olmuşlardır. Toplumsal gerçekçiler eserlerinde toplumsal çatışmayı ve toplumsal çatışmaların insan üzerindeki etkilerini yansıtmaya çalışırlar. Özellikle köylü, işçi ve yoksul kesimin sorunları üzerine yoğunlaşırlar. İlk örneklerini Sabahattin Ali ile Sadri Ertem'in verdiği toplumcu gerçekçi hikaye ve romanın simalarından biri de Orhan Kemal'dir. Eserlerinde ırgatların, işçilerin, köyden kente göç eden yoksulların hayatlarını işleyen Orhan Kemal, okuyacağımız metinde çocuk işçi sorununu ele almıştır. Sözü edilen hikaye anlayışlarının yanı sıra Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda modernist hikaye de öne çıkar. Modernist hikayelerin genel özellikleri ise şunlardır. Dil ve anlatımda geleneksel tekniklerin dışında arayışlar söz konusudur. Yazarlar yalın anlatımdan kaçınırlar. Olayın birey üzerindeki etkisini anlatmak esastır. Yalnızlık, değerlere başkaldırı gibi konular işlenir. Yazarlar varoluşçuluk akımından etkilenmiştir. Alegorik anlatım önemlidir. Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Sait Faik Abasıyanık, Bilge Karasu, Nezihe Meriç, Vuslat Obener, Haldun Taner, Tahsin Yücel, Firuzan, Adalet Ağaoğlu, Memduh Şevket Esendal, Rasim Özdenören, Selim İleri, Buket Uzuner, Oya Baydar, İhsan Oktay Anar, Leyla Erbil, Latife Tekin temsilcileridir.
Her zamanki gibi metne geçmeden önce metinde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının anlamlarına bakıyoruz. Munis, uysal, tesviye, düz duruma getirme, düzleme, yonga, kesilen, yontulan veya rendelenen bir şeyden çıkan parça. Harika çocuk, bisküvi, çikolata, kağıtlı şeker, zeytinyağı, sabun, yapım evleriyle küçük tamir atölyelerinin yan yana odalarda bulunduğu, sefertasına benzeyen hanlardan birini genzi tıkayan pis havası içinde ekmeğini küçücük pedalıyla kazanmaya çalışan bir arkadaşı görmeye gitmiştim. Bulamadım. Dönecektim ki kapı yanında duran büyükçek bir tahta sandığın içinde onu gördüm. Peynir ekmekle domates yiyordu. Kirli, kıvır kıvır sarı saçları vardı. Makine yağıyla kararmış yüzü, içlerinden aydınlanan harikulade yeşil gözleri. Matbaacı abiyi mi aradınız? Evet. Az evvel kağıt kestirmeye gitti. Gelecek. Yanındaki boş bir tahta sandığı ters çevirip ikram etti. Buyurun oturun. Öyle tatlı bakıyordu ki oturdum. Ekmeğini bölerek uzattı. Aç olmadığımı söyledim. Yoksa ellerim kirli diye mi? Yok canım. Bizim işte temizde kalınmıyor ki. Tamir atölyelerinden birinde çıraklık ettiğini sanarak sordum. Ne iş görüyorsun? Torna, tesviye. Ha, katıla katıla güldü. Kim duysa şaşırıyor. Eylül'de 12'yi bitiriyorum halbuki. Yani torna, tesviyeye ait her işi yapabilir misin? Ne var yapamayacak? Babamın atölyesi vardı eskiden. Sabahları okula giderdim, öğleden sonra da atölyeye. Kaça kadar okudun? İlkin 4'üne kadar. Sonra sonra annem öldü. İki kardeşimle ortada kaldık. Babam da bir kadının peşine takılınca okulu bıraktın. Sever miydin okulu? İçine çekti. Hem de nasıl? Ne olmak isterdin? Kaptan. Büyük denizlerde, dalgalı, korkunç denizlerde dolaşmak. Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek. Ekvatoru geçerken vapurda eğlence gırla gidermiş. Doğru mu? Doğru. Sonra New York limanındaki Hürriyet heykeli. Boyu kaç metre onun? Büyük mü? Bilmem. Robinson Crusoe'u okudunuz mu siz? Okudum. Issız adada nasıl da yaşayabilmiş değil mi? Böyle şey olur mu? Olmasa daha iyi değil mi? İyi ama oluyor. Yahut da yazarı öyle düşünmüş. Ama iyi düşünmüş. Ne olursa olsun aferin Robinson'a. Issız adada elini kolunu bağlayıp durmamış. Hemen işe girişmiş. Marifet ölmemek değil mi? Yaşamak. Makine yağlarıyla kirlenmiş mendilini çıkarırken gözlerim tulumunun geniş cebindeki cam misketlere ilişti. O da bunun farkındaydı. Çıkardı, avucunda şapırdatarak ne yapalım dedi. İş, iş, iş. Bunalıyor insan. Paydoslarda Ateş Ali ile oynuyoruz. Ateş Ali kim? Alt kattaki bisküvi yapım evinde çalışıyor. Bizim mahalleli. Her sabah işe birlikte geliriz. Benim annem yok, onun babası. Maça, sinemaya falan da beraber gideriz. Misketimi çok seviyorsun, sinemayı mı yoksa maçı mı? En çok maçı ama hava alıyoruz.
Niye? Numaralı tribün bize göre değil. Tekliği toka ettik mi Teksas'a bırakıyorlar. Teksas'ta da boyumuz yetişmiyor. Stadyumu yaparken çocukları düşünmemişler. Siz de? Biz de sinemaya gidiyoruz Ali ile çokluk. Tabi pazarları. Babam evdeyse sabahleyin erkenden tüyerim. Doğru, şehzade başına. Değilse, değilse tüymek olmaz. Su ısıtmak, yıkanmak, kardeşlerimi yıkamak vazifesi bana düşer. Kaç para kazanıyorsun tesviyecilikten? 10 lira haftada. Yetiyor mu? Bu pahalılıkta yeter mi? Başka atölyelerde 25 lira veriyorlar ama gidemiyorum. Niye? Usta babamın arkadaşı. İşte de bir delavere olmasın. Benim de aklıma gelmiyor değil ama ne de olsa baba. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Dereden tepeden uzun uzun konuştuk. Bu arada her gün sabahın 5'inde çalar saatin sesiyle uyandığını, gaz ocağına çaydanlığı oturttuğunu, bulaşıkları yıkadığını, çarşıdan ekmek peynir aldığını, 6'ya doğru kardeşlerinin karnını doyurup pek pek 6.30'da omuz omuza işçi kalabalığıyla vapura binip 7'de köprüye geldiğini, 7'yi çeyrek geçede atölyede işbaşı yaptığını öğrendim. Peki ne olacak bunun sonu? Ne gibi amca? Mesela bir imkan çıksa karşına, tekrardan okula gidip sonunda da kaptan olmak ister miydin? İlkin gözleri sevinçle parladı. Sonra sönükleşerek bir noktaya takıldı, kaldı. Ha, ister miydin? İsterdim ama kardeşlerim, babama güvenilmez ki. Düşer gene bir kadının peşine. İçimde bir damar sızladı. Benden geçti. Kardeşim okuyor. Öteki küçük daha. Büyüyünce onu da okula vereceğim. Haftalığım 50 olur o zaman herhalde. Birden sordu. Amca? Ha. Benim boyum hep böyle kısa mı kalacak? Niçin? Büyümüyor mu? Annem ölmeden evvel duvara kurşun kalemiyle çizmiştim. Ölçüyorum. Hala aynı yerde. Dudaklarımdan çıkacak cevabı heyecanla bekliyordu ki makine şakırtıları yüklü sıcak koridorun kirli aydınlığında iri yarı biri belirdi. Ayhan! Onun da üstü başı, eli yüzü kirpas içindeydi. Çocuk sandıktan fırladı. Buyur usta. Hala karnını doyurmadın mı? Doyurdum. Doyurduysan git de o borulara diş aç. Peki usta. Beni unutmuştu bile. Koridorun kirli aydınlığında koşarak uzaklaştı. Dipteki atölyelerden içeri girdi. Peşinden gittim. Atölye penceresinin kenarından heyecanla seyrettim. Boyu yetişmediği için ters çevrilmiş bir tahta sandığın üzerinden idare ediyordu makineyi. Makine ise çocuğun emri altında munis bir hayvan kadar uysal, yere kıvrım kıvrım, pırıl pırıl demir yongalar döküyordu. Orhan Kemal, Grev. Orhan Kemal Ceyhan'da doğdu. Ortaokulu 1. sınıfa dek okuyabildi. Sürgüne gönderilen babasıyla birlikte Suriye ve Lübnan'da bir yıl yaşadı. 18 yaşında Adana'ya döndü. Pamuk fabrikalarında işçi ve katip olarak çalıştı. İlk eserlerinin yayınlanmasından sonra İstanbul'a geldi. Geçimini kalemiyle sağlamaya başladı. Sofya'da yaşamını yitirdi. Eserlerinde genellikle kendi yaşayışını, toplumsal sorunları ve düzensizlikleri anlatmıştır.
Çoğunlukla çalışan insanlar arasından seçtiği kahramanlarının konuşmalarındaki yerel ve doğal dil özellikleriyle öykülemesinde görülen yalın anlatımı onun hikayeciliğinin temel özelliklerindendir. 40'ı aşkın öykü, roman ve oyun türünde eserleri vardır. Eserleri: Öykü, Ekmek Kavgası, Mahalle Kavgası, Önce Ekmek, 72. Koğuş ve diğerleri. Romanları: Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza, Bereketli Topraklar Üzerinde, Hanımın Çiftliği, Gurbet Kuşları, Arkadaş Islıkları ve diğerleri. Oyun, İspinozlar, 72. Koğuş, Bekçi Murtaza ve diğerleri.